Başkanım, bir asırdır devam eden Evyaba Mahallesi'nin geleneksel yemeğine katıldınız.
Evet.
Ne söylemek istersiniz?
Evet, elimizden geldiğince her sene biz de katılmaya çalışıyoruz. Ee, buradaki duaya eşlik etmeye çalışıyoruz. Ee, siz de ifade ettiniz, bir asırdır yaklaşık Mevlid-i Şerif'i burada okutuyorlar. Ee, ne için okutuyorlar? İşte doğal afetten korunmak için. Özellikle bu dönemlerde e, yaşadığımız bu yağmurlar, dolu yağışları vesaire, bunlardan etkilenmemek için ve özellikle de bu sene bu dönemde yaşadığımız doğal afet dediğimiz depremlerden korunmak niyetiyle e, mahallelerimiz böyle bir çalışma yapıyor eskiden beri. Yani teşekkür ediyoruz, e, tebrik ediyoruz. E, bunu irade gösterip devam ettirmek de kolay değil. E, katkı sağlayan hem mahallelerimize hem destek çıkan iş insanlarımıza, muhtarımıza, işte yemeği dağıtandan, pişirenden, yiyenden vesaire herkesten Allah razı olsun diyorum. Ben de bütün Erbaalılar adına teşekkür ediyorum.
Muhtarım, Evyaba Mahallesi'nin geleneksel pilav günü faaliyetleri yüksek oranda katılımla devam ediyor. Ne söylemek istersiniz?
Biz bunu e, yüzyıllardır yapıyoruz bu geleneksel. Daha benim çocukluğumda yani büyüklerimiz de böyle at arabalarından böyle evler gezerlermiş. Biz de bunu bir camimizin önünde bir değerlendirdik. Gittikçe artıyor mahallemizin kazamıza, belamıza, afadımıza, yani mahallemize her türlü afetten, beladan korunması için her sene bunları, bu kurbanlarımızı kesiyoruz, okuyoruz, dualıyoruz. Allah razı olsun, her sene de katılım çok, gördüğünüz gibi daha da artıyor. Devam ettireceğiz da bizden gelen kardeşlerimiz de devam ettirsinler diye onlara bir örnek olmaya çalışıyoruz. Biz de onlara bayrağı vereceğiz, devam edeceğiz yani. Bu geleneksel bir ömür gider yani.
Teşekkür ederiz.